Son dönemde Manisa'daki çarşı esnafının en çok şikayet ettiği konulardan biri arkamda gördüğünüz bu demir korkuluklar oldu. Peki bu korkuluklar kaldırılmalı mı, kaldırılmamalı mı? Bu soruyu vatandaşa sorduk. İşte aldığımız cevaplar. Sizce demir korkuluklar kaldırılmalı mı, kaldırılmamalı mı?
Demir korkuluklar kaldırılmalı. Niçin kaldırılmalı? Şimdi buradaki demir korkuluklar bizi çok engelliyor. Karşı taraftaki benim taksi müşterilerim var. Taksi yatırmaya geleceği zaman karşıdan geçip gidiyorlar. Zor geliyor şuradan gidip dönmek ya da oradan gidip buraya gelmek zor. Ya da bir şey alacaksa, alışveriş yapacaksa zor geliyor. Gelip almıyor. Yani bunların kaldırılması gerekiyor. Zaten bu mantıklı bir şey değil. Bu Manisa halkına verilmiş bir ceza. Ben bunu bu şekilde görüyorum. Şimdi buradaki demir korkuluğun bir anlamı karşıda olmadıktan sonra var mıdır? Yoktur. Karşıdan buradaki yürüyen çocuksa orada yürüyen çocuk değil mi? Yani çocuklar için yapıldıysa bu. Ya da vatandaş için yapıldıysa bu. Yani karşıdan da buraya geçemez mi? O korkuluğun aynısı orada da olması gerekiyor. Eğer o yapılacaksa bir iyilik bu şekilde yapılması gerekiyor. Ama bunların kaldırılması gerekiyor. Yani vatandaş olarak da esnaf olarak da biz bunun kaldırılmasını istiyoruz. Yani büyük sıkıntı. Şurada bir tane hastamız olsa demir korkuluğu üzerinden mi vereceğiz? Ambulans gelse nasıl alacak hastayı? Yani bunun bir mantığı var. Bu sadece Manisa halkına verilmiş bir ceza ya da esnafa verilmiş bir ceza bu. Başka bir şey değil. Ben bu şekilde bakıyorum.
Kaldırılmalı.
Neden peki?
Bizi çok zorluyor. Özellikle biz haftanın 3 günü sevkiyat alıyoruz. Aldığımız sevkiyatlarda kamyonu tam karşıya koyuyoruz. Örneğin bir buzdolabı taşınacak. Arkadaşlar sırtlarında ürünü ta oradan böyle taşıyarak getirmek zorunda kalıyorlar. Birinci problem bu. İkincisi müşterilerimiz de bizi seçmekte zorlanıyor. Yani şuradan gelecek müşteri bazen üşenip aşağıda rakiplere gidebiliyor. Bu durum eczaneler için, kuru yemişçiler için bile sıkıntı maalesef. Demir korkuluklarla ilgili esnaf olarak imza topladık ama bir sonuç alamadık. Her türlü yanlış yani. Hani çocukları koruyan bir şey olsa burada varsa orada da olması lazım. Anlamı da yok.
Mecburi kaldırılmalı esnaf olduğumuz için.
Neden peki? Ne tür zorlukları var?
Her türlü çarşıda iletişimi zorlaştırıyor. Çünkü burası bir çarşı, yani alışverişin yoğun olduğu bir yer. Karşıya geçiş çok önemli ve bu ticareti olumsuz etkiliyor.
Biz de geçemiyoruz, yaşlıyız, beklemiyorlar.
Doktora dedi, doktora basa. Ne soruyor şimdi?
He.
Sizce demir korkuluklar kaldırılmalı mı?
He?
Demir korkuluklar sizce kaldırılmalı mı, kaldırılmamalı mı?
Vallahi buradan oraya geçeceğiz, çıkış orada oraya gidiyoruz yani. Çok zor bir, değil mi bunlar böyle korkuluklar?
Ha, ne sorduğunu anladım.
Yani kaldırılsın mı diyorsunuz?
Ha, kalksın tabii.
Vallahi bence kaldırılırsa çok daha güzel olur. Ya iyice diplere konması lazım. Veyahut da kaldırılması lazım.
Neden peki?
Çünkü görünüm şey yani kirliliği.
Karşıya geçerken zorlanıyor musunuz?
Tabii. Zorlanıyoruz. Mesela demirler yaptılar her tarafa. Ta aşağıdan dönmek icap ediyor. Halbuki buradan dönüversek daha güzel olacak.
Ya illaki benim de var da çünkü karşıdan karşıya geçmek gerçekten zor. Dolaşmak zorundasın, elinde eşyaların oluyor. Sıkıntı yani.
Hemen kaldırsın, biz de istemiyoruz.
Vallahi kaldırılsa güzel olur.
Vallahi bilmiyorum şimdi ne desem ki. <laughs> Yani benim için bir şey yok yani bunun hani.
Bazı vatandaşlar özellikle karşıdan karşıya geçerken zorlanıyoruz, çok dolanıyoruz diyor.
Evet, o doğru olabilir. Çünkü aralarda herhalde pek yok geçiş yeri ya. O doğru olabilir canım.
Bir yararı olacaksa kaldırılsın ama bir şey diyemem.
Siz karşıdan karşıya geçerken zorlanıyor musunuz?
Arada bir. Bazen zorlanıyoruz yani.
Kaldırılmalı tabii ki de. Yani sıkıntılı yani. İnsanlar sıkıntı yaşıyor ya bu demir korkuluklardan. Demir korkuluklardan, şu şeylerden, tabelalardan, reklam tabelalarına çok sıkıntı yaratıyor. Özellikle taksicilere falan büyük sıkıntı. Bir de şu yol ağzı falan da insanlar motorlarla geziyorlar burada. Yani çok sıkıntılı şeyler yani bunlar.
Kaldırması da lazım ya. İnsanlar karşıdan karşıya geçemiyor.
Çok mu dolanıyorsunuz karşıya geçmek için?
Evet, çok dolanıyor. Çok dolanıyorum. Te buradan te gidip te ev kurun oradan geçiyorum. Ya da gidip ta ışıktan oradan dolaşıyorum. Buradan ama burada olsaydı buradan doğru karşıya geçecektim ben şimdi. Bu kadar ya. Esnaflar da çok sıkıntı çekiyor. Halk da sıkıntı çekiyor yani bu korkuluk için.
Herhalde ki kaldırılsın. Bak geçemiyoruz karşıya. Bekliyoruz yaya geçitlerinden geçelim diye. Sağ ol, teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Kaldırılırsa iyi olur yani. Ha, biz yaşlıyız. Ta gidiyoruz yaya geçitlerine. Buradan tıpkı geç karşıya değil mi? Daha rahat olur.
Bence yani bu kadar sık olmamalı. Yani insanlar çünkü çok mesafe çok uzun oluyor. Bence ara ara konmalı yani. Tamam, mesela kritik yerlerde olmayabilir, konabilir. Ama çok uzun uzun yani bu çok uzun. Mesela mesafeler çok şey. Kritik yerlerde olsun. Bence azaltılmalı benim görüşüm.
Zorluk yaşayan oluyor mu bu konuda?
Tabii ki oluyor. Mesela yaşlılar zorlanıyor mesela. Bir de esnaf zorlanıyor. Benim görüşüm öyle yani. Çok uzun. Yani bir önlem alınıyor. Tabii önlem için yapılmış ama bence çok uzun.